Prenses Şehrazat Hanım'dan bir milyon iki yüz elli bin lira geliyor. bir milyon iki yüz elli bin lira. bir milyon üç yüz bin lira veren var mı efendim? Var mı arttıran? bir milyon üç yüz bin lira. bir milyon iki yüz elli bin liraya. Satıyorum. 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 Sattım. Prenses Şehrazat Hanım, Hamdullah Paşa'nın ibriği hayırlı uğurlu olsun efendim. Güle güle kullanın.
Aşkım yine biz kazandık ya. Hep biz kazanıyoruz. Çok güzel.
İkinci eserimiz Antik Mısır'dan milattan önce bin seksen beş ile dokuz yüz otuz beş yılları arasında tarihlenen Nekropol kenti Tep'ten çıkarılan bir antik Mısır mumyası efendim.
Aa ben bunu biliyorum ya. Bu çok ünlü. Kaç tane filmde oynadı?
E Mısır mumyası işte.
Evet şey ben yapayım mı? Ben kaldırayım. Ne olur hadi bu tahtayı bu sefer ben kaldırayım.
Ya.
Fiyatımız bir milyon yedi yüz bin lira. bir milyon yedi yüz elli bin lira veren var mı efendim? bir milyon yedi yüz elli bin lira.
İki, iki.
iki milyon verdi. Şeyh Mahsun Bey iki milyon verdi efendim. iki milyon, iki milyonu arttıran var mı efendim? iki buçuk, iki buçuk milyon.
İki buçuk.
iki buçuk milyon verdi Şeyh Mahsun Bey. iki buçuk milyon var mı arttıran efendim?
Sonra fark alırım. Düz üç olsun.
iki buçuk milyona. iki buçuk milyon satıyor.
Üç, üç, üç.
Üç milyon. Şeyh Mahsun Bey üç milyon verdiler efendim.
Yeter ya, yeter ya!
Ne bağırıyorsun lan cırtlak karı? He, ölü fiyatına mumya mı alacaksın? Ölücüler buradan çeksin gitsin.
Mahsun sakin ol.
Lan bir mezarlık zaten yüz bin lira şu an.
Fakirleri geliyordu, şimdi de zenginleri de oldu ya.
Aşkım bir dakika ya, ben bunları biliyorum ya. Bunlar boğazda viskisini içiyor. Beyaz Türk bunlar ya. Hanımefendi artık vesayet devri bitti.
Kendi ülkemizde açık arttırma yapamıyoruz artık ya.
Lan sen ne şerefsiz kadın çıktın lan öyle. He?
Rezalet ya!
Muhafızlar tutun şu kadını.
Rezalet ya!
Yallah Avrupa'ya. Sana da beş yüz bin dolar veriyorum. Sana hadi, sana veriyorum hadi. Ayıp sahip parasıyla değil mi? Parasıyla değil mi?
Kemal Bey, lütfen, lütfen Kemal Bey.
Alo. Ne kadar çer, çöp, eski her şey. Hepsini getir buraya. Kadın bildiğin para dağıtıyor. Müzayede gibi bir şey var he. Tüm eskileri kap gel. Şey, aynı otel konumu atıyorum sana.
Ona da söyleyin.
Ne oluyor?
Kardeşim. Sen terbiyesiz bir
Ulan yavşak sen dedenin mezarını mı aldın?
Utanmaz bir adamsın.
He?
Utanmaz.
Babanın mezarını mı aldın?
Utanmaz bir adamsın.
Adam sende de tahta var. Kaldır. Sen de kaldır. Sen de kaldır.
Utanmazsın.
Mahsun bu işlere sokmayın beni Mahsun.
Basma, basma. Şahsiyet Hanım yani bir kutu mutu bir şey verselerdi o kadar para verdik yani tabut yok bir şey yok.
Bu kim?
Bu bahsettiğim antikacı işte. Köpek gibi peşimize takıldı.
Ya benim çok fazla vaktim yok. Nelerin var?
Ee, şöyle en güzel parçaları getirdim prensesim. Ee,
Süper, süper bir tane.
elimde gördüğünüz yüz Bin, iki yüz bin yıllık zümrüt bir çok kıymetli kül tablası mı? Nasıl?
Sigara kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum. Yani ben kullanıyorum da bırakmaya çalışıyorum. Çünkü hem yani keseye de zararlı, şey de zararlı. Bok yemeği içiyoruz.
Başka?
Özür.
Yeni çıkmış.
Başka neyim var? Tavuklu saat. Bir köy düşünün. Arkada evi var. Ağaç, selvi, tavuk, akrep, yelkova. İlerleyince civcivler var. Bir de şeyi var.
Geç.
Sesi.
Tavuk güzeldi aşkım ya. Aa, Araplar.
Bu post Roma refikasına ait.
Bir tane bak, bir karı bir erkek. Bir sen bir ben ya. Bunu alalım ya ne olursun.
Mahsun.
Heh.
Sıkıldım ben.
Ben de sıkıldım da bu kızın durumu sıkıntı. Bunun annesi babası yok. Bu işinden kovuldu, kirasını bile ödeyemiyor. Tabii üç dört defa Covid oldu, bir defa daha oldu mu beynine pıhtı yüzde yüz atacak eminim yani ben. Bir de bu bedenini satıyor. Gecelik, saatlik, dakikalık. Anladın mı?
Teşekkürler. Ben hediye paketi yapayım mı o zaman?
Gerek yok. Çıkabilirsin.
Kadın gidebilirsin ya. Kadın, kadın rahatsız etme hadi hadi.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi hadi git git.
Tamam.
Mahsun.
Heh.
Şöyle geleneksel bir Türk gecesi yapalım. Ne dersin? Epeydir de yapmadım zaten.
Evet ya ben de sıkıldım. Günlerdir para para para.
Übeyt, bize şöyle güzel bir mekan kapat. Dansöz de olsun.
Dansöz? Aa dansöz.
Aa,
Aa.
Dansöz ya kendisi normalde dansöz ek iş olarak bu işi yapıyor.
güzelmiş.
He e, zaten Üveyt Bey'i dolandırırlar. Arap ya. İstiyorsanız ben güzel bir gece organize edin bugün.
Tamam. Ben şimdi jacuzziye geçiyorum.
Tamam.
Geç kalma.
Tamam geleceğim. Bu gece bende. Sıkıntı yok.
Dansöz ne lan? Dansöz ne köpek?
Oğlum bu kadın dansözlere bir sürü para takıyor.
Tamam da ben ne bilirim dansözlükten, ne anlarım ben ya?
Arkadaşlarımızı çağıracağız. Bir mekan kapatacağız. Kendi aramızda oynayacağız işte.
Mahsun senin hangi arkadaşın var? Sen hangi mekanı biliyorsun da kapatıyorsun?
Ben de rahat ol. Var bir elimiz ya. Akşam görürsün. Çık hadi yallah.
Çöp gibi fırlattın beni burada.
Çık hadi çık hadi. Çık yallah hadi.
Göt.
Göt mü?
Göt.
Muhafızlar alın şu kadını.
Tamam tamam gidiyorum, yok.
Dövdüreyim mi seni? He? Tekmeletirim seni burada ha.
Yavşak.
Yavşak.